Buharkent Belediyesi olarak biz temizlik işlerinde yoğun olarak bayanları, bayan arkadaşlarımızla e, bu işi yürütüyoruz. Yani şunu diyebiliriz, Buharkent'in temizliğini bayanlara emanet ettik. Gerçekten ben kendimden çok memnunum. E, bayan gözüyle görmek, onların hassasiyetleriyle bu işlerle e, uğraşmak çok farklı oluyor. Çünkü her taraf pırıl pırıl çok şükür. Ben kendilerine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten özveriyle çalışıyorlar. Bütün sokaklarımızda bayanları herkes görüyor. Onlar da, vatandaşlarımız da bayanların çalışmasından son, son derece memnunlar. Onlar da takdir ediyorlar. Biz de kendilerinden çok memnunuz. Her taraf onlar sayesinde pırıl pırıl.
Buharkent Belediyesi Park Bahçe ve Temizlik İşleri olarak dokuz tane bayan personel Buharkent'in temizliğini yapıyoruz. Ee, başkanımız da e, kadınların gücünün farkında olduğu için e, kadınlara çok fazla istihdam sağlıyor. Bulunduğumuz ilçenin nüfusu oranıyla baktığımızda Buharkent Belediyesi olarak e, bayan çalışanların sayısı oldukça fazla. Bu yüzden hani e, başkanımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız başkanım. Biz de dokuz bayan olarak e,
Buharkent'in temizliği bizlere emanet.
Buharkent'in temizliği bizlere emanet. E, elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. E, Park Bahçe ekibi olarak zaten kadın olarak hepimiz birer birey olarak güçlüyüz. Ama hep beraber ekip olarak çok daha güçlüyüz. E, tüm bunlar başkanımızın sayesinde. Buharkent'e yaptığı ve yapacağı hizmetlerin sınırı yok. E, bunlar da bunun bir örneğidir. Tekrar teşekkür ediyorum başkanım. İyi ki varsınız.